Zamanın birinde yemyeşil bir orman varmış. Bu ormanda büyük ağaçlar bulunurmuş. Ağaçların dallarında ise çeşit çeşit kuş yuvaları yer alırmış. Bu orman kuş cıvıltılarıyla doluymuş. Günlerden bir gün bu ormanda büyük bir fırtına çıkmış. Ağaçlar sallanmış, bazı dallar kırılmış, bazı yuvalarda rüzgarda bozulup yere düşmüş. Büyük fırtına herkesi ama herkesi çok korkutmuş ve üzmüş açıkçası. Yuvası yere düşenler ise daha çok üzülmüş. Özellikle küçük kuşlar yuvalarının dağılmasına, oyuncaklarının kaybolmasına çok ama çok üzülmüşler. Herkes üzgünce beklerken çevredeki ormanlardan bir sürü ama bir sürü baykuş, köstebek, kanguru, maymun yardıma gelmesin mi? Baykuş tüm küçük kuşları bir araya toplamış, gözlüğünü takmış ve onlara demiş ki:
Güzel yavru kuşlarım, biliyorum üzüldünüz ama hiç merak etmeyin. Bakın, tüm yardımsever hayvanlar buradalar. Biz sizlere daha güzel, daha sağlam, daha güçlü yuvalar yapacağız.
Kanguru bu sırada kesesindeki oyuncakları çıkarıp yavru kuşlara dağıtmış. Kuşlar çok sevinmişler. Maymunlar ise kuşlarla komik oyunlar oynamışlar ve kuşlar kikir kikir gülmüşler. Baykuş devam etmiş.
Biz yeni güçlü yuvaları yapana kadar isteyenler leyleklere binip başka ormana gidebilirler ya da köstebeğin verdiği küçük kuş evinde kalabilirsiniz.
Bazı kuşlar leyleklere binip başka ormanlara gitmişler. Bazıları da küçük kuş evlerinde yaşamışlar. Maymunlarla gülüp kangurunun verdiği oyuncaklarla oynamışlar. Aradan biraz zaman geçmiş. Bu ormana yardımsever hayvanların çabasıyla bir sürü yeni sağlam, güzel yuvalar yapılmış. Yuvalar bittiğinde baykuş tüm küçük kuşlara mektup göndermiş.
Güzel kuşlarım, yeni yuvalarınız hazır.
Kuşların hepsi mutlulukla cik cik diye ötmüşler. Yeni sağlam yuvalarına uçmuşlar. Bu yuvalarında kendilerine yeni odalar yapmışlar. Oyuncakları çekmecelere koymuşlar. Sevdikleriyle birlikte yeni yuvalarında mutlu bir şekilde yaşamaya devam etmişler. Onlara yardım eden hayvanlarıysa hep ama hep hatırlamışlar.